Güzel bir Çanakkale köyünden daha merhaba. Burası Gelibolu Yarımadası'nın en küçük köylerinden biri. Biz şu anda köy meydanındayız ve Tarihe Saygı Projesi kapsamında buraya yerleştirilen Yüceliş Anıtı'na bakıyoruz. Anıtı yapan kişi, Büyük Anafarta'da gördüğümüz heykeli de yapan Tankut Öktem. Kocadere Köyü, savaş zamanında sıhhiye merkezi olarak hizmet veriyormuş. Bu heykelde buna gönderme yapıyor. Bir hemşire yaralı bir Türk askerini kucağında taşıyor. Heykelin boyu tam 4 metre. 25 Nisan 1915'te müttefik kuvvetlerinin büyük saldırısı öncesinde onların hareketlerini bölgenin çeşitli yerlerinden izleyen Mustafa Kemal, Kocadere'de gecelemiş. Sıhhiye bölüğünün Kocadere'ye gitmesini emreden de Mustafa Kemal'den başkası değilmiş. Gelin, gazeteci ve yazar Ruşen Eşref Ünaydın'ın 1918 yılında Mustafa Kemal'le yaptığı söyleşiye kulak verelim. 25-26 Nisan gecesi durum hakkında hiçbir taraftan sağlıklı bilgi alamıyorum. Gece karanlığından dolayı savaşın görünüşünü gözden kaybediyorum ve durumu etrafıyla anlayabilmek için sabaha kadar cepheyi bizzat dolaşıyorum. Oradan telefon merkezi yapılmasını emrettiğim Kocadere'ye geliyorum. Orada iyice anladığım yeni duruma göre sağ kanattaki ihtiyat kuvvetlerini alıp merkeze ve sol kanada yaklaştırıyorum. Ve kendim de daha sonra Kemal Yeri adını alan merkezden savaşı idare ediyorum. Bu arada hemen ekleyelim, Ruşen Eşref Bey ile Mustafa Kemal'in bu söyleşisi 3 gün sürmüş. 3 günün 3'ünde de 12 saatten fazla sohbet etmiş ikili. Kocadere, savaş sırasında en sıcak çatışmaların yaşandığı Conk Bayırı'nın hemen doğusunda kalıyor. Arıburnu cephesinin de gerisinde önemli bir lojistik merkezmiş burası. Telefon santrali de bu köyde olduğundan düşmanın hedeflerinden biriymiş. Köyde 16. Tümen Seyyar Hastanesi ve Kuzey Grubu Ağır Yaralı Hastanesi kurulmuş. Buradaki hastanede tedavi görürken şehit olan 2000 kadar asker bugün köyün güneyinde dinleniyor. Onlar Mustafa Kemal'in Kocaderelilere emaneti hala. Gelibolu Yarımadası'ndaki birçok köyde olduğu gibi Kocadere'de de 1930'larda Balkanlardan göçenler yaşıyor. Savaş yüzünden köy halkının bir kısmı Bigalı'ya, bir kısmı da Gelibolu'ya göçüp savaştan sonra geri dönmüşler. Anafartalarda konuştuğumuz gibi burada da köy halkı köyü yeniden inşa etmek zorunda kalmış ne yazık ki. Bizim şu anda bulunduğumuz köy meydanı ise OPET'in Tarihe Saygı Projesi kapsamında muhtarlığa ait alanın yeniden düzenlenmesiyle oluşturulmuş.
Zemini betonarme dolgu malzemesiyle kapladıktan sonra üzerine bu beton parke taşları döşenmiş. Aydınlatması ve çevre düzenlemesi yapılmış. Muhtarlığa ait yeşil alana gezi bölümleri, iki kameriye ve yürüyüş yolları eklenmiş. Az ilerimizde gördüğümüz köy kahvesi de tamamen yenilenmiş. Dış sıvası ve çatısı sökülüp yeniden yapılmış. Ön tarafına da bir veranda yerleştirilmiş. Kocadere'de görmenizi istediğimiz bir de sergi bulunuyor. Yıkılmak üzere olan eski köy okulu düzenlenerek Kocadere Köyü Tarihe Saygı Harp Malzemeleri sergisine dönüştürülmüş. Binanın dış sıvası kazınıp tarihi taş dokusu ortaya çıkarılmış. Pencerelerinden elektrik tesisatına, mantolamasından ısıtma sistemine, çevre düzenlemesinden peyzajına, döşemelerinden sergileme elemanlarına kadar tümüyle yeniden yapılmış. Burada bölgeden ele geçen savaş kalıntıları, savaş zamanında kullanılan çeşitli eşyalar, duvarlarda da o dönemi yansıtan fotoğraflar sergileniyor. Köyden ayrılmadan önce bu sergiyi de mutlaka dolaşın. Kocadere'deki keşfimizin ardından yeni durağımız Bigalı Köyü olacak.